Ramazan Kayan. Kaçış Nereye? Hazreti Peygamber'in Medine yılları. Şiddetli kıtlık ve pahalılığın Müslümanları etkilediği günler. Sıkıntıların insanları sarstığı o süreçte günler geçmesine rağmen ticaret kervanlarının da hala Medine'ye gelmediği bir dönem. İşte bu zor günlerden bir gün Mescid-i Nebevi'de Cuma namazı için ashabıyla birlikte ayakta hutbe okumakla meşgul. Tam o sırada bir ticaret kervanı Medine'ye ulaşıyor. Kervanın Medine'ye girişi develerin boynundaki çıngırak sesinden ve karşılayanların def ve çalgı sesinden anlaşılıyor. Günlerdir yoklukla sarsılan bu insanlar kervana doğru harekete geçiyorlar. Öyle ki cuma namazı için mescitte bulunanlar da kervanın geldiği tarafa yönelip sıkıntılarını sonlandırmak istiyorlar. Hutbe okumakta olan Resulullah'ın yanında sadece on iki kişiden başka kimse kalmıyor. Ve şu ayet nazil oluyor. Onlar bir ticaret ve eğlenti gördükleri zaman seni ayakta terk ederek oraya yöneldiler. De ki Allah'ın katında olan eğlentiden ve ticaretten daha hayırlıdır. Ve Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Bunun üzerine Resulullah buyurdu. Nefsim kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki, sizden bir kişi kalmayacak derecede hepiniz terk edip gitmiş olsaydınız, vadide üzerinize ateş akardı. İşte insanoğlunun dünya sıkıntılarıyla sınavı. Resulullah'ın dizinin dibindeki ashabı nasıl etkilemiş? Artık siz bu duruma zafiyet mi, acziyet mi, bir anlık gaflet mi dersiniz bilmiyorum. Hazreti Peygamber'i ayakta bırakıp kervana doğru seyirtenler, geçim kaygısıyla çözülenler ve Allah'ın kitabına konu olan bu kare acaba bugün bize nasıl bir mesaj veriyor? Saffı, seferi, siperi, sahayı terk etmek. Sonuç nereye varır? Uhud Savaşı'nda da Okçular Tepesi'ne konuşlandırılan askerlerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tembihlememiş miydi? Yırtıcı kuşların cesetlerimizi parçaladığını görseniz bile benden ikinci bir emir gelmeden bu tepeyi terk etmeyeceksiniz. Bu nebevi uyarıya rağmen savaşın başında gelen galibiyet ve ganimet görüntüsü nöbetteki okçuların ayaklarını kaydırdı. Mevziyi terk ettiler ve ganimete meylettiler. Savaşın seyri değişti, fatura ağır oldu.
Ganimeti göreve tercih edenler, sorumluluk alanını terk edenler. Zorlu Tebük seferini terk edenler ne diyordu? Bu sıcakta sefere çıkmayın dediler. De ki cehennemin ateşi daha sıcaktır. Keşke bilselerdi. Seferden kopanların savunma refleksi. Bu terk edişler sadece son ümmetin sınavı değil, İnsanlık tarihine baktığımızda tüm sınavların en çetin sınavı. İsrailoğulları zoru ve zorbaları görünce nasıl korktular ve Hazreti Musa'yı terk ettiler. Dediler ki, ey Musa, onlar, zorbalar orada bulundukça biz oraya asla girmeyeceğiz. Sen ve Rabbin gidin. Onlarla savaşın. Biz burada oturacağız. İyi gün dostları zor günde terk ettiler. Hatta daha ötesine Rabbimiz dikkat çekiyor. Balık sahibi Yunus'u gündemimize taşıyor. Zunnun'u da Yunus'u da an. O öfkeli bir halde terk edip gitmişti. Bizim kendisini asla sıkıştırmayacağımızı zannetmişti. Nihayet karanlıklar içinde senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben zalimlerden oldum diye niyaz etti. Daveti reddeden topluma tepki terk etmek mi olmalıydı? Hatırlatmasında bulunuyor. Nihova'ya kahretmek, terk etmek çözüm değil. Çare tekrardan Ninovalarımıza dönmektir. Hem de Yunusça bir nedametle. Şimdi bu sunulan örnekler üzerinden kendi terklerimizi ve tembelliklerimizi sorgulamak gerekmiyor mu? Terklerimiz tehlike arz etmiyor mu? Siperi, seferi, saffı, sahayı kimlere terk ettik? Kendimizi sadece salon ve sohbetle nasıl sınırlayabiliriz? Hatta sahadan çekilerek seyirci localarında yorum yapmakla yetinebilir miyiz? Eve, işe ve de içimize kapanarak hangi kapıları aşabiliriz? Yüreklere nasıl yürüyebiliriz? Düne kadar okul önlerinde bir öğrenciyi davaya kazandırmak için nöbet tutan bizler değil miydik? Hem de tüm engellere ve engellemelere rağmen. Bugün engeller kalktı ancak biz yokuz. Aynı okulların önlerinde çete ve mafyalar nöbet tutuyor. Hayat boşluk kabul etmiyor. Bilmiyorum, fetret günlerinde miyiz yoksa gaflet mi üstümüze çöktü? Bize sirayet eden ataleti, arzuların egemenliğini, anlamsızlığı ve amaçsızlığı nasıl aşacağız? Acaba hangi teklifler veya tehditler bizi terke sürüklüyor, çizgimizi zorluyor, duruşumuzu zedeliyor? Piyasa bizi nasıl etkiliyor? Popüler kültür nereye çekiyor? Profan yaşam dayatması değerlerimizi ve duyarlılıklarımızı nasıl etkiliyor? Unutmamak lazım.
Terk edersek terk ediliriz. Tanınmaz hale geliriz. Terk edişleri hazırlayan bireyselleşmeleri, bencilleşmeleri, dünyevileşmeleri, ayrışmaları, çatışmaları görmezlikten gelebilir miyiz? Dünya metaına, hayatın hazlarına meylettikçe zihnen, ruhen, kalben birbirimizden koptuk. Değerlerimize uzak düştük. Yalnızlaştık, yabancılaştık. Şayet iyiliği gereğince emretmezsek, kötülüğü yeterince engelleyemezsek bir gün gelir dualarımız da kabul olmaz. Güzel başlangıçların devamını getirebilmek için sebat etmek, direnmek durumundayız. Aksi takdirde terk edenler tükeniyor. Kur'an'la temasımızı gözden geçirmek mecburiyetindeyiz. Yoksa yarın nebevi itaba maruz kalırız. Peygamber der ki, Ey Rabbim, kavmim bu Kur'an'ı büsbütün terk ettiler. Kur'an'ı mehcur bırakanlar mahcup oluyor. Zikri terk edersek bu bizim zevalimiz olmaz mı? Emaneti kime terk edebiliriz? Ahdü misakı nasıl unutabiliriz? Kitap okumayı, ders halkalarını terk edersek nasıl ayakta kalabiliriz? Camiyi, cemaati terk etmenin acı sonuçlarıyla yüzleşiyoruz. Korkuyorum bir gün gelir insanlarımız namazı da terk etmeye başlarsa bu iş nereye varır? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuyor mu? Muhakkak ki kişiyle şirk ve küfür arasında namazın terki vardır. Bu ümmet namazı da terk etmeye başlarsa artık kıyamet kapıda demektir. Peki kardeşlerimizi kendi kaderlerine terk edebilir miyiz? Mazlum coğrafyalarımızı sessizliğe terk edersek bunun vebalini kaldıramayız ve hesabını veremeyiz. Bize bel bağlayanlara hayal kırıklıkları yaşatamayız. Bu satırları kimseyi suçlamak için değil, kendimizi sorgulamak için yazıyorum. Yeni başlangıçlar için bir çare olmasını diliyorum. Kabuğumuzu kırmak, Ninovalarımıza da yeniden dönmek durumundayız. Ruh, ten kafesini terk etmeden terklerimize tevbe etmemiz gerekiyor. Tembelliklerimizi terk etmemiz gerekiyor. Temenni değil, teşebbüs günlerindeyiz. Terk değil, teşvik anlarındayız. Resulullah, vahyin iniş sürecinde yaşadığı fetret döneminden dolayı tedirgindi. Yoksa Rabbim beni terk mi etti? Allah onu teselli ediyordu. Rabbin seni terk etmedi. Sana darılmadı da. Yeter ki Allah bizi terk etmesin. Gerisi ne gam. Biz Allah'ı terk etmezsek Allah bizi terk etmez.